Game Power'ı da kötülemeyelim. Hala Game Power kullanıyorum. 6. sene.
Ahmet onu yapma. Orospu çocuğu. Oğlum mermiler nereye gidiyor? <laughs> Sen büyük bir orospu evladısın biliyorsun değil mi? Helal. Helal lan. Orospu çocuğu nasıl oynuyor? Aslında yemin ederim alasım vardı ya. Şuna bak, ananı yolunu sikeyim senin. Senin o ananı yolunu sikeyim.
Oha. <laughs> O evladı full demiş. Ben biliyordum bunun öyle olduğunu.
Sileceğim ben bu arada. Bir arkaya git.
Site mi oldu?
Git. Önünde dur. Kes, sol yap. Sol yukarı. <laughs>
Long Bir canım var dönüyor ki.
Uzak. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Vay amına Valorant atmışlar.
Don't have.
Ya çıkın hadi amına koyayım ya. Lan oğlum Allah'ınızı.
What the fuck? What the Dayan kardeş.
Nasıl dayanayım amına koydum.
Nerede kardeş bomba?
A'da anasını siktiler A'nın.
A'da mı kardeş? Geldim.
Bizim adam da B'ye bakıyor kanka da.
<laughs>
Allah'ım kafayı yiyeceğim bak. Monitörü kıracağım ya.
Dur bakayım. Info.
Monitörü kırdım Ahmet.